Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Evet arkadaşlar. Karate her şeyden önce bir savunma sanatıdır. Burada öğrendiklerinizi en son çare olarak kullanacaksınız. Anlaşıldı mı?
Lan! <laughs>
Mesela yolda giderken birisi size ters bir hareket yapsa veya küfretse ne yapacaksınız?
Kafasını gözünü kırarız hocam. Ağzını burnunu kırarız dağıtırız.
Ağzını burnunu kırmak yok. O ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın, kavgayı asla siz başlatmayacaksınız.
Hocam anamıza avradımıza küfretse de mi kavga başlatmayalım?
Tabii ki öyle yapacağız.
Hocam şimdi ben size ana avrat burada küfretsem dönüp arkanıza gidecek misiniz hocam?
Ve tabii ki ben yıllardır bunun için eğittim kendimi.
Bir deneyelim hocam.
Deneyelim.
Ben var ya senin ta...
<laughs> Evet. Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Hiçbir tepki göstermiyorum.
Vallahi hocam sizi temin ederim. 37 senelik yaşamımda ben sizin kadar böyle genişini hocam, affedersin görmedim hocam. Pes.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz yine kızmadım. Hiç benim için fark etmez. Evet, dersimize geri dönelim arkadaşlar. Size şimdi yeni teknikler öğreteceğim ama içinizden bana bir gönüllü lazım arkadaşlar. Turşu fıçısı, sen gel bakayım buraya.
Bak seni çağırıyor hocam.
Yok abi, sana söyledi.
Oğlum turşu fıçısı gel diyor buraya, seni çağırıyor.
Abi hakikaten sana söyledi.
Sana söylüyorum Dombili, sana söylüyorum, sen gel.
Ben mi hocam?
Evet sen gel.
Saygılar hocam. Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda. Senin yüzünden beni çağırıyor hocam burada.
Gel bakalım.
Madem hocam bir şey yapıyorsunuz artık küfürlü konuşabiliriz değil mi dingil?
Evet arkadaşlar, eğer yolda giderken karşınıza böyle bir bozayı çıkarsa...
Hocam ama bozayı filan gibi lakaplar biraz yanlış oluyor hocam.
Ben az önce kızdım mı? Biz burada kızmamayı öğretiyoruz zaten. Sakin ol. Evet, şimdi size vuruş tekniklerini gösteriyorum. Hop. Evet çocuklar, görüyorsunuz değil mi? Nasıl yıldırım gibi hareket ediyorum. Şimşek gibi, hızlı olacaksınız. Acıdı mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Evet. Şimdi dersimizin ikinci kısmına geçelim. Vur bana.
Yok hocam ben vuramam lütfen.
Ya vursana hadi vur. Ben vur diyorum.
Hocam ben örf, anane, kültür olarak bir büyüye el kaldıramam lütfen.
Ya sana vur diyorum hadi. Vursana.
Hocam yaşlı başlı adamsın vallahi saçın başın ağarmış. Şimdi git belanı benden bulma ya.
Saçım ak olabilir ama kemerim siyah.
Hocam kemer filan seni kurtarmaz vallahi kurtarmaz.
Hadi vursana sen bana. Hadi, hadi, hadi.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir, nasıl olsa boşa gidecek.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii, tabii, tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
Hocam. Şşt, lan. Çocuklar hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın.